Evet, sıra geldi topumuzu hareket ettirmeye arkadaşlar. Topumuzu tabii ki e, x ekseninde, sadece x ekseninde hareket ettirmeyeceğiz. Çünkü x ekseninde hareket ettirirsek bu arada ge- gelir gider bu. E, bir şekilde y'de de hareket ettirmemiz lazım. Hem x hem y'de hareket ettirirsek eğer e, çaprazlama bir atış sergilememiz gerekiyor. Bir de e, buradan topu hareket ettirirken arkadaşlar rastgele bir atış sergilemesi gerekiyor. Yani sağ tarafa sol tarafa rastgele bir atış sergilemesi gerekiyor. Bütün bunlara dikkat ederek bir hareket gerçekleştireceğiz. Ben eğitim setimi içerisinde, Udemy'deki bulunan eğitim setimi içerisinde hareket yöntemlerinden bahsetmiştim. beş tane hareket yönteminden bahsetmiştim. Burada rigid body'yi hareket ettireceğiz arkadaşlar. Rigid body'nin velocity değerini artıracağız. Onun için hemen create diyerek bir e, scriptler içerisine ball dediğimiz bir script oluşturuyoruz. Ve bu ball scriptini arkadaşlar yine bizim e, top nesnemiz içerisine şöyle atıyoruz. Şuraya atıyoruz. Hatta buradan da atabiliriz. Evet, şurada alt tarafa geldi, geldi gördüğünüz gibi. Hemen içerisine çift tıklayarak giriyoruz ve kodlamamıza başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle rigid body'yi almam gerekiyor. Bakın bu ball nesnesini eklemiş olduğumuz e, şu e, nesne içerisinde zaten rigid body komponentimiz var. Ball e, scriptimiz de burada. Dolayısıyla ben buradan buraya ulaşmış olacağım. Bu ulaşma işlemini de hemen şöyle gerçekleştirelim arkadaşlar. Öncelikle diyoruz ki rigid body two D rigid body diye bir komponent oluşturuyoruz. Ve awake fonksiyonu içerisinde, awake fonksiyonu biliyorsunuz çalışan fonksiyonlar içerisinde ilkidir. Awake fonksiyonu içerisinde hemen bunu alıyorum. Get component diyorum. Rigid body two D diyorum. Yani burada ne yapmış olduk? Bu nesnenin üzerine asılı olduğu rigid body komponentine ulaşmış olduk. Evet, şimdi öncelikle e, hemen bir hareket fonksiyonu şeklinde bir hareket fonksiyonu veriyorum. Hareket fonksiyonu diyelim. Bu hareket fonksiyonunun içerisinde arkadaşlar rigid body'mizin velocity değerini değiştireceğiz. Ee, öncelikle vektör iki left diyorum. Yani bu ne demek? Sol tarafa doğru. Vektör iki left arkadaşlar, buradaki left değeri e, eksi bire sıfır değeri demektir. Zaten üzerine geldiğiniz zaman burada görünüyor bakın. Eksi bire sıfır değeri sol tarafa doğru hareket edecek demektir. Tabii ki bunu ne zaman hareket ettireceğim? Hemen oyun başlar başlamaz. Şimdilik öyle hareket ettiriyorum. Sonradan değiştireceğim bunu. Hareket fonksiyonu diyorum arkadaşlar. Hemen bir e, gelelim oyunumuza. Bir bakalım nasıl bir değişiklik oldu. Evet, şimdi e, nesnemizi, oyunumuzu çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi sol tarafa doğru biraz yavaş bir şekilde hareket ediyor. Tabii ben sadece sol tarafa doğru hareket etmesini istemiyorum. Sağ tarafa doğru da hareket etmesini isteyeceğim. Ve bunun belli bir hızla hareket etmesini isteyeceğim. Onun için arkadaşlar ilk önce burada bir e, rastgele değer çevirmek istiyorum. Float diyorum. Rastgele değer. Rastgele değer dedikten sonra bu rastgele değerimizin e, random random value diyoruz. Arkadaşlar random value fonksiyonu sıfır ile bir arasında rastgele bir değer çevirir. If diyorum rastgele değer Eğer sıfır onda beşten büyükse, sıfır ile bir arasında bir değer çeviriyordu biliyorsunuz. Şimdi burada bir e, burada artık bir vektör oluşturacağım. Geçici bir vektör oluşturacağım. Bu vektöre sağ ve sol olmasını sağlayacağım. Onun için şuraya diyorum ki vektör iki direction, yani hangi yönde gideceksin şeklinde bir vektör oluşturuyorum. Boş bir vektör oluşturuyorum arkadaşlar. Hatta bunu e, başlangıçta vektör iki sıfır yapabiliriz. sıfıra sıfır vektörü yapabiliriz. Ondan sonra diyorum ki eğer sıfır onda beş değerinden büyükse direction'ın, yani vektörümüzün e, yönünü vektör iki left yap. Sol tarafa doğru gitsin. Else eğer sıfır onda beşten büyükse de direction'ın yönünü vektör iki right yap. Yani sağ tarafa doğru gitsin. Ve tabii ki velocity değerini artık vektör iki left yapmayacağız da yeni oluşturmuş olduğumuz geçici vektör yapacağız. Sağa sola bu şekilde hareket etmiş olacak arkadaşlar nesnemiz. Bir bakalım rastgelelik var mı? Dikkat ederseniz sağ tarafa doğru gidiyor. Şöyle yaparsak arkadaşlar her seferinde sağ denk gelmez. Bazen sağ, bazen sol denk gelecek. Çünkü rastgele değer çeviriyor. Tabi bu çok yavaş. Bunu bir e, hız vektörü vererek, hız değeri vererek e, şey yapmak istiyorum. Serials field diyorum. Serials field. E, integer değil, float bir hareket hızı veriyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki serials field demek e, panel üzerinden bu e, şeye ulaşabilirsiniz. Bu e, değişkene ulaşabilirsiniz ama bu aynı zamanda private bir değişkendir. Yani sadece bu script içerisine ulaşabileceğiniz bir değişkendir. Ben bu değişkene dışarıdan falan ulaşmak istemediğim için, sadece Unity içerisine ulaşmak istediğim için serial field olarak girdim ve dört F'lik bir değer giriyorum. Tabii ki e, direction'la da bu hızı çarpıyorum arkadaşlar. Hareket hızını çarpıyorum ki daha hızlı hareket etsin. Evet, tekrar gelip bakıyoruz şöyle. Fonksiyonumuza e, şöyle dikkat ederseniz, evet, bu şekilde çarpıyor ve burada kalıyor bakın. Aslında ben buradan sekmesini istiyorum. İşte burada arkadaşlar bu sekme işlemlerinde buraya bir materyal eklersiniz. Bir iki D materyal eklersiniz. Fizik materyal. Bu materyal arkadaşlar herhangi bir duvara veya bir nesneye çarptığı zaman geri tepkiyi sağlar. Onun için materyal içerisine gelip sağ tıklayarak create dedikten sonra create dedikten sonra iki D nesneler içerisinde arkadaşlar fizik materyal iki D var bakın. Bunu ekliyorum ve buna ball materyal diyorum. Yani top materyali. E, bu top materyalin iki tane özelliği var. Friction, yani bir sürtünme kuvveti var. Bir de bounciness, yani bir zıplama şeyi var. Sürtünmeyi sıfır yapıyorum. Ve bounce, yani zıplamayı da bir ayarına çekiyorum arkadaşlar. Burada ayarları değiştirebiliyorsunuz. Ben bunu bire çekiyorum. Sonra tekrar hareket ettiriyorum. Bakın geliyor, çarpıyor. Tabii bu nesneyi şeye eklemedik. Ball nesnesine eklemedik. Bu materyali arkadaşlar şuradaki e, ball nesnesi üzerindeki rigid body'nin içerisindeki materyal bölümüne atıyoruz. Yoksa zaten e, orada boş boşuna bir nesne oluşturmuş olduk. Tekrar kaydettikten sonra tekrar bakıyorum. Geriye tepki vermesi lazım. Bir e, şey olması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar Ortadaki topumuz hareket ediyor. Ama ben bu şekilde hareket etmesini istemiyorum. Bir şekilde açılı bir şekilde bunun gitmesini istiyorum. Açılı şekilde gitmesi için arkadaşlar bunun y değerini değiştirmeniz lazım. Yani şuradaki y değerini başlangıçta değiştirmeniz gerekiyor. Onun için bir rastgelelik olması için de arkadaşlar bir e, yine serials field diyoruz. Serials field float e, maksimum başlangıç açısı diyeceğim. Açıyı ben angle'la isimlendiriyorum. sıfır nokta altı gibi bir değer giriyorum arkadaşlar. sıfır nokta altı F'lik bir değer giriyorum. Evet, şurada arkadaşlar direction'ımız oluşturduk, oluştuktan sonra yani e, vektörü oluşturduktan sonra bunun y değerini burada değiştirebiliriz. Direction nokta y dedikten sonra tabii ki bir rastgelelik olması için random nokta range diyorum. Range e, oluşturmuş olduğum maksimum e, başlangıç angle'ın eksilisiyle eksi değer ile virgül diyoruz. Maksimum başlangıç angle artı değer arasında bir değer çevir. Şimdi burada ne yapmış oldunuz? Burada esasında arkadaşlar şuradaki eksi sıfır nokta altı değeriyle artı sıfır nokta altı değeri aralarında rastgele değer çevirdiğiniz için bizim vektörümüzün y değeri otomatikmen değişeceği için açılı olacak. Yani buradaki sıfır nokta altıyı seçmemdeki sebep de e, direkt yukarıya doğru gitmesin. Yani sahnemizde e, direkt şöyle yukarıya doğru gitmesin, biraz açılı gitsin diye o değeri seçmiş olduk. E, buradan isterseniz bu ayarı değiştirerek de onu gözlemleyebilirsiniz. Evet, şimdi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hafif açılı gitti. E, bir daha deniyorum. Yine aynı şekilde gidiyor. Bunu kaydetmedik mi? Evet, kaydetmişiz. Kaydetmişiz. Kaydetmişiz ama tabii biz burada ilk önce e, direction y'yi değiştiriyoruz. Sonra tekrar direction y'nin vektörünü sıfıra çekiyoruz. Onun için ben bunu arkadaşlar şöyle e, buradan alıyorum. Şöyle Ctrl X yapıyorum. Ctrl X yaptım. Bunu aşağı doğru şurada yapıyorum. Yani önce vektörümüz oluştuktan sonra e, y değerini değiştirmemiz gerekiyor. Yoksa zaten aynı yere dönmüş oluyoruz. Tekrar bakıyorum arkadaşlar. Tekrar denediğimde gördüğünüz gibi açılı bir şekilde hareket ediyor. Ve yukarıdan da sektiğini fark ediyorsunuz. Evet. Buradan da mesela baktığımız zaman tabi buradan geçiyor arkadaşlar. Çünkü buranın e, biliyorsunuz trigger özelliği açık olduğu için buradan geçmiş oldu. Evet, e, topumuzun script'i de hazır. Yavaş yavaş artık pedallarımızı oluşturmaya başlayacağız.